Ne yapıyorsun Mina?
Pizza.
Pizza mı? Kumdan pizza mı yapıyorsun?
Ama olmuyor ya. Ne biçim pizza bu?
Lina. Merhaba. El salla.
Bana benim evim.
Senin evin mi bu? Çok güzelmiş.
Benim de evim. Hem de evimin kaydırağı var.
Efendim?
Benim de kaydırağı var.
Evin kaydırağı var. Kay bakalım. Normal kaymak varken niye öyle kayıyorsun kızım?
Ve evime gidiyorum. Parkur bittik. Biraz benim kaydırağım. Pizza yapacağım ben. Ya Lina, ben orada pizza yapacağım. Yapma. Lina, ben orada pizza yapacağım. Ya Lina, hayır hayır Lina. Ana.
Ya burada da kavga etmeyin ya. Başka varsa al. Aa, ne yapıyorsun? Saçına başına geldi üstüne hep. He? Bak burada da bir tane daha var bak. Bak burada daha büyüğü var, karesi var.